Tabahat. Sayfa 80. Adalet, şefkat ve medeniyet esasları üzerine kurulmuş ve cihana hükmetmiş bir imparatorluk, Devleti Ali Osmaniye. Böylesi görkemli bir imparatorluğun yeme içme kültürü de en az devlet hazinesi kadar zengindir. Osmanlı mutfağı hakkında günümüze ulaşan bilgilere ulaşmamıza rehberlik eden çok önemli kaynaklardan biri Yavuz Bahadırlıoğlu'nun Osmanlı Tarihi adlı eseridir. Eserde yer alan bilgilere göre Osmanlı Devleti'nin 1402 yılına kadar toplanan belgeleri Timur tarafından Bursa ile birlikte yakılmış. Maalesef ki tarihimize ışık tutan belgelerin başına gelenler bu kadarla da kalmıyor maalesef. Belgelerin bir kısmı ise Yıldız Sarayı'nda yağmalanarak ateşe atılmış. 4 Haziran 1931'de 200 balya tarihi belge okkası 3 kuruştan hurda kağıt olarak Bulgaristan'a satılırken bu belgelerden bazıları ise 40 milyon leva karşılığında Vatikan'a satılmış. Kalan belgeler ise Bulgar tarihinin Türkçe kaynakları adı altında ciltlerce yayınlanmış. Günümüze ulaşmayı başaran bilgilerin ise büyük bir bölümü ise halen düzenli bir şekilde arşivlenmiş değil.